Merhaba beyler bayanlar. Bugün kısaca, yani olabildiğince artık 17 dakikalık bir video var çünkü karşımızda. Bu videoyu inceleyeceğiz bir kez daha. Bu video WWE 2K22'nin My GM modu hakkında konuşuyor. Neredeyse gereken bütün detayları veriyor. Mod neymiş, neyin nesiymiş, ne yapmamız gerekiyormuş, kurallar neymiş, bunları öğreneceğiz. GM moda genel olarak bir bakacağız. Aynı zamanda da birkaç tane yeni isim. Bunlardan en büyük Kushida, Dexter Lumis. Aklıma gelmeyen başka insanlar da vardır eminim. Isaiah Swerve Scott mesela. Nia Jax. Bu tür isimler de artık oyunda var kesin olaraktan. Videoyu yavaş yavaş şimdi oynatacağım ve o kısımlara geldiğimde zaten hepsini açıklayacağım. Kısacası bu videonun sonunda bu yeni isimlerden haberdar olmuş olacaksınız. Bir de bu hani My GM modu neymiş tam olarak onu öğreneceksiniz. Başlamadan önce açıkçası bu benim çok ilgimi çekmiyor. Ben Universe Mode oyuncusuyum. Onu daha çok severim yani. Bana sorarsanız Universe Mode'u geliştirip bu GM modun bazı özelliklerini Universe Mode'a adasanız mesela çok daha güzel olabilirdi ama that's just me. İşte karşınızda WWE 2K22 Ringside Report bölüm 2 My GM.
What's up, everybody? It's your boy Lionel Jinx.
What's up ulan? Burada durdurduğum küçük bir detay. Çok büyük ihtimalle %99 My GM moduna bastığınızda, ilk oyunu aldığınızda, açtığınızda şöyle size bir cutscene verecekler.
To start off, you are the GM, and what does selecting one versus another mean for the player experience?
Ben bunları çok seviyorum bu arada. Genel olarak WWE gösteren, GM'leri gösteren tahminen böyle heyecan verici, sizi böyle bu moda hazırlayıcı, gaz verici bir cutscene ile başlayacağız.
So we have
Hoş. Tam telif yemelik o cutscene'lerde ama neyse, burada Adam Pearce var. Sadece de Adam Pearce'i gerçekte gösteriyor. Yani oyunda gösteriyorlar. Kusura bakmayın, gerçekte değil.
Adam Pearce, Sonya Deville, Stephanie McMahon, Shane
Geri kalanları hep gerçek hayatta gösteriyorlar ki Stephanie ve Sonya Deville mesela Adam Pearce'e göre 10 kat daha güzel gözüküyor oyunda. Özellikle Sonya Deville.
Custom GM. You can play as Raw, SmackDown, Adam Pearce,
Aga yani ben anlamadım. Adam Pearce bence <laughs> bayağı kötü. Bu ne? Yani bu ne? Keloğlan gibi gözüküyor Adam Pearce'ten daha çok. Yani yapamamışlar. Olmamış. Beğenmedim. Neyse. Yine de Adam Pearce olarak oynayabiliyorsunuz. Aha da Sonya.
Stephanie McMahon, Shane McMahon, or a custom GM.
Evet. Duydunuz. 4 tane kişiyle oynayabiliyorsunuz. Stephanie McMahon, Shane McMahon, Sonya Deville veya Adam Pearce veya 5. ise istediğiniz herhangi biri. Çünkü kendi GM'inizi yaratabiliyorsunuz. Bu demek oluyor ki mesela birisi Teddy Long'la oynamak istiyordu. Buyur. Oynasın. John Laurinaitis'la mı oynamak istiyorsunuz? Oynayın. Kendinizi mi yapmak istiyorsunuz? Yapın. Adam Pearce kel olsa da daha iyi bir kelle mi oynamak istiyorsunuz? Enzo Pasqui'yi yaratın. Veya sadece kadınlar kadrosu mu kurmak istiyorsunuz? Johnny Sins olun anasını satayım. Böyle yaratıcı şeyler yapılabilir aslında. Bu Custom Superstar eklemeleri dolayısıyla çok tatlı olmuş. Gördüğünüz gibi her birinin altında yazılar yazıyor. Mesela Shane McMahon'da Coast to Coast, Stephanie McMahon'da The McMahon Presents ve Custom Superstars'da Beginner Superstar'da daha doğrusu çoğul değilse yok. Beginner's Luck. Qu'est-ce que ça veut dire? Ne biliyor musunuz bu ne anlama geliyor? Bir tane star seçtiniz ve bu starın popülaritesi düşük. Çünkü starlarınızın popülaritesi var.
Enerjisi var. Enerjileri düşerse sakatlanma ihtimalleri yükseliyor falan filan. Ezik böyle hiç popüler olmayan star seçtiniz. Custom Superstar'ın özelliği abi bu star'a çok güzel bir boost veriyor ve bir anda popüler yapabiliyorsunuz o superstar'ı. Başka özellikler de var, hadi hemen onlara da bakalım. Ama onlara bakmadan önce şunu iyi dinleyin, tamam mı?
You can play as Raw, SmackDown, NXT, or NXT UK.
Duydunuz, 4 tane brand var, bunlarla oynayabiliyorsunuz.
And it's really pretty interesting the way that those things combine.
Boş atıyor. <laughs> Aha da burada daha detaylı mesela Adam Pearce'in özelliği nedir? Tüm aktif düşmanlıkların seviyesini bir arttırıyor. Bir seviye arttırıyor. Yani bu adamla oynadığınızda fitnekar yani. Fitnekarlık yapabiliyorsunuz. Bunu kesin olarak söylemediler ama demek ki düşmanlık, aradaki çekişme artıyorsa getirdiği rating, para da artıyordur diye tahmin ediyorum. Bu yüzden bu özellik de işe yarayan bir şeydir. Bu da çok sağlam. Sonya Deville'in özelliği tüm güreşlerin moralini artı 15 arttırıyor. Güreşlerin morali düşerse size atar yapabilirler. İleride Finn Balor göreceğiz, atar yapacak bize. Başka brand'e gidebilirler. İstediğiniz maça çıkmayabilirler. Düzgün güreşmeyebilirler. Sakatlanabilirler falan filan. Burada durdurduğum yeni bir şey görmüyoruz ama şöyle bir draft ekranını görüyoruz. Draft ekranı böyle gördüğünüz gibi. En ortada süperstarlar var. Kimi draftlamak istersin? Solda recommendation yani tavsiye edilenler. Round hangi round olduğu yazıyor. En sağda ise kimi seçtiğin yazıyor. Roster breakdown var burada. Genel olarak hangi stildeler? Güçleri ne kadar? Kaç tane erkek var? Kaç tane kadın var? Sınıflarına stil derken işte specialistler var, bruiser'lar var, fighter'lar var, cruiser'lar var, giant'lar falan var. Adam olun, akıllı olun, düzgün şeyler seçin. Staminası 88, Becky Lynch'i bayağı sağlam. Popülaritesi de 62. Ki Becky Lynch'ten bahsediyoruz burada. Demek ki popülarite 70 falan olursa bayağı iyi. Bu arada önünüze bu ekranlar çıktığında videonun devamında iyi bakın çünkü çok güzel isimler çıkacak dediğim gibi. Bahsettiğim birçok ismi buradan zaten confirmledik.
Once you get into the draft, your first look at all.
Doğruladık ya da. Aha bak mesela Akira Tozawa'yı daha önce görmüştük bir yerde, tam hatırlamıyorum nerede de. Dexter Lumis, King Nakamura, Raquel Gonzalez yazan yeri görüyorsunuz recommendation'da. Buyurun. Dördüncü, beşinci roundda kim neyi seçmiş onu görebiliyorsunuz bir üstünde. Sonra başka isimler var burada ortada. Ya kısacası bu ekran az önce bomboştu solu sağ. Şimdi de doluyken görüyorsunuz nasıl gözüktüğünü. Şu anda 3. 4. rounddalar. Sanırım paran bitene kadar veya belirli bir rounda kadar gidebiliyorsun. Kendi istediğin zamanda bırakabiliyorsun draft'i. Ne kadar parayla başladığınızda onunla da geleceğiz. Yani sakin olun artık. Ha bak sağda Charlotte'ı görüyoruz. Charlotte'ı bir de oyun içinde göreceğiz. Ya modelini yenilemişler ya da farklı ışıklandırma, farklı açıdan gösterdikleri için çok daha iyi duruyor. Onunla geleceğiz. Aa, tekrar bakın şimdi. Tamina altında Kushida kesinleşti. Mustafa Ali zaten kesindi. Zavallı atın beni diyor, şirketten atmıyorlar. <laughs> Draft'ı bitirdiğinizde de böyle tatlı bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Bence gayet hoş. Dexter Lumis'in de in-game render'ını görmüş olduk. Modelini görür müyüz oyun çıkmadan? Bence görebiliriz çünkü daha başka ringside reportların olacağına eminim. Artı bir de IGN zaten bir şeyler yapacak bu oyunda, bir şeyler reveal'layacak falan filan derken yani görürüz diye düşünüyorum. Çok önemli bir şey daha var. Brock Lesnar'ın render'ını görüyor musunuz? Bence çok komik olmamış yani, garip duruyor. Sakalı garip duruyor özellikle. Neyse devam edelim.
Burada Chris Reis diyor ki insanlar kendi yarattığı güreşçileri de bu draft listesine ekleyebiliyorlar. İstediklerini yapabiliyorlar. Yani mesela Cody Rhodes'u yaratabilirsiniz veya indirebilirsiniz Cody Rhodes'u Community Creations'dan. Ondan sonra da draft listesine ekleyebilirsiniz. Aha da geldik şimdi fasulyenin faydalarına. Her General Manager 2 milyon 750 bin dolar ile başlayacak. Birinci oyuncu başlayacak draftte, sonra ikinci, sonra birinci, sonra ikinci diye gideceğiz. 8 round olacakmış drafting için. Bu zorunlu. 8 rounddan sonra artık ister yap ister ama bana ne ak diyorlar. Paranı öküz gibi harcadıysan geçmiş olsun, daha fazla yapamıyorsun zaten. Ama paranın yettiği kadar gidebilirsin diyor kısacası. İstersen, seçersen bunu. R3 butonuna basarsanız tavsiyeler, hani şunu draftle, şunu draftle. Kareye basarsanız eğer de bir süperstar hakkında daha da fazla bilgi veriyor size, yeni bir ekran açılıp. Daha detaylı gösteriyor süperstarı size. Bu arada arkada da adam diyor ki yine Chris Reis, çok fazla para harcamayın çünkü drafttan sonra parasız kalırsanız hani iyi şanslar. Burada bu ekranı görüyoruz. Bu arada Book Show, Show Logistics, Manage Roster ekranındayız. Şu an Power Cards, Ratings, Journal, bunların hepsini de zaten göreceğiz birazdan. Gayet tatlı. Daha tatlı gözüküyor. Gördüğünüz gibi draft bittikten sonra böyle kıçınızın üstüne oturup ağlamıyorsunuz. Manage Roster var, yani kadronuzu tabii ki de işte yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda free agentları onlarla anlaşma yapabiliyorsunuz veya The Rock gibi efsanevi isimlerle anlaşma yapabiliyorsunuz. Onların da ayrı olması hoşuma gitti, beğendim. Ancak maalesef bu konuda daha fazla detaya girmediler. Enhancement Talent'tan da bahsediyor bu arada. Yani Jobber'da koyabileceksiniz kadronuza. Bazı işte Drew McIntyre var kadronuzda, onu güçlü göstermek için. İşte burada da maç yaratma, planlama ekranı var. Kim olduğunu seçiyorsunuz, maç tipini seçiyorsunuz. Kemer maçı mı olsun, interference yani birisi karışsın mı maça falan filan.
The budget, you can have awesome matches
Bu arada gördüğünüz gibi her maçın kendi farklı fiyatları var, masrafları var.
in Hell in a Cell or TLC, but that was cost
Rivalry level'i görüyorsunuz, 1'de 4, 4'e kadar çıkabiliyormuş en azından birebir de böyle. Kemer maçı yaparsanız gördüğünüz gibi arayüz biraz daha değişiyor. Hatta bir kez daha görelim şimdi.
with $0 in Hell in a Cell, but you hire a show, and I'm like, oh, I'm in trouble.
Bakın arayüz şu an düz değil mi?
Oh no. If you have the budget, you can have awesome matches in Hell in a Cell or TLC, but that was cost a little extra money to set up.
Kemer maçında biraz daha böyle fışırtılı oluyor.
So if you don't have the budget, you
Bu arada Walter'ı da yani artık zaten confirm demiştik de artık ayrı ayrı confirmliyoruz ve bence çok mantıklı bir maç bu arada.
that was cost a little extra money to set up. So
Çok beğendim ben bu düşmanlığı. Walter vs. Rey Mysterio'yu en azından bir kere görmek isterdim. Aşırı tatlı olurdu. Kim bookluyorsa alkışlıyorum. Kadınlar maçı da zaten gayet güzel. Genel olarak hoş gözüküyor yani. Kemerde arkada öyle büyük büyük gözüküyor bak mesela. Şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Raw Show'larında gördüğünüz gibi 3 tane maç, 2 tane promo şansınız var. Bu pay-per-view'lerde değişiyor. WrestleMania'da iyice değişiyor. Bunlara da geleceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi lojistik kısmına geldik. Show hangi yerinde olacak? Kim çekecek bunları? Sorumlular ne olacak işte? Ondan sonra efektler olacak mı? Özel efektler ve reklamını nasıl yapacağız? Show seçenekleri var. Bazı show arenalar mesela hemen açılmıyor. Burada da görebildiğiniz gibi en ezik seçebileceğiniz arenada tabii ki de lise arenası 0 dolar. Detayları var işte, kapasitesi 1500 falan.
Biletler 7 dolardan, show kalitesine artı 5 veriyor. Yani şuradaki Available Week 11 yazıyor ya. O şovu buraya açtığınızda yani sağ alttakini büyük ihtimalle show kaliteye artı 50 bile veriyor olabilir. Dolayısıyla bu tarz şeyleri de tabii ki de göz önünde bulundurmanız gerekecek şovlarınızı yönetirken bir sene boyunca. Bu arada bakın sağ üstte şovun genel olarak bütçesini söylüyor. Ne kadar masrafı olduğunu söylüyor. Solda ise işte rankinizi söylüyor. Rütbenizi, fanlarınız, kaç tane fanınız var, neredesiniz, hangi hafta vesaire vesaire vesaire.
It is that you can have that high school gym arena or you can
Power Cards var. Bunu daha önce görmüştük. Merak ediyordum ne olduklarını. İlginçlermiş. Mükemmel şeyler değiller ama kesinlikle ilginçler dediğim gibi. Fix Match mesela şu an gözüken en ilginçlerinden bir tanesi. 15.000 doları bayılırsanız bir maçınızda kimin kazanacağını garantileyebiliyorsunuz. Yani ben Drew McIntyre'ın kazanmasını istiyorum diyorsanız bunu alıyorsunuz. Drew McIntyre'a koyuyorsunuz bunu. Haydi, Drew McIntyre kesin kazanıyor ama tabii ki de gördüğünüz gibi 15.000 dolar az da para değil. Health Spa gibi muhabbetler var mesela, bu da ne yapıyor? Tabii ki de dediğim gibi güreşleriniz yorulabiliyor. Sakatlanma riskine girebiliyor. Bu tarz şeyler de o riski çok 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 daha azaltıyor. Injury Rehab var mesela, sakatlanan birinin hemen sakatlıktan daha hızlı gelmesi için. Mesela bunu bayağı kullanırsanız, buna parayı bayılırsanız John Cena'nın o işte 2009 Rumble olması lazım. Orada return yapmıştı ya, o tarz bir an yaratabilirsiniz mesela. Bu ekranda bu videoda bayağı gösteriyorlar. Yani Triple H konuşuyor sizde, Finn Balor konuşuyor, Walter konuşuyor. Hepsi de çok ilginç şeyler söylüyor. Triple H'in rolü burada sizin patronunuz sana diyor ki şunu yap, şunu yapma. Bir şey kötü mü gidiyor? Triple H hemen görüyor bunu, bak. Bak burayı kaçırıyorsun. Yani burayı kaçırıyorsun. Dikkat et buraya. Şunu şunu yap, şöyle toparla kendini. Tadında şeyler söylüyor. Bu örnekte ne diyor peki? Güreşlerine daha dikkatli davranman gerekiyor. Tam onlara hani büyük maç yaptırmak istiyorsun, onlara da dikkatli olman lazım. Akıllıca booklaman lazım, hikaye yazman lazım, sakatlamaman lazım diyor adamlara kısacası. Bak sana bir power card hediye ediyorum şimdi. Finn Balor için çok geç ama hani başka birinde kullan bunu da sakatlanmasınlar, adam ol diyor. Paul Lavuk. <laughs> Bu espriden sonra videoya devam etmeli miyim? Şimdi burada devam ediyoruz. Bak burası daha önemli. Burada anlamın anlattığı daha güzel bir şey var. Orada sadece sana tavsiye veriyor işte. Burada ise diyor ki bu hafta şunu yap veya bu hafta şunu yapma. Sen de Triple H'in dediğine uyup tamam dersen, efendim dersen, başımın üstüne dersen sana ödüller verebiliyor. Burada mesela Nia Jax'i, bu arada Nia Jax confirmed bu şekilde de. Nia Jax'i maça çıkarma bu hafta demiş. Çıkarmamış buradaki adam da ne olmuş? Ödül veriyor işte, ödül olarak da injury rehab veriyor. Bunlar biliyorsunuz 20 bin dolar falan filan. Adamın koca bütçesi zaten 259 bin. Hani aslında kötü de bir ödül değil. Yani Triple H'in dediklerini yapmakta fayda var. Onun dışında fark ettiyseniz burada journal kısmındayız. Journal kısmında da gördüğünüz gibi neler oluyor, bunu da öğreniyoruz. Mesela Rowdy Roddy Piper 7. haftanın sonunda kontrağı bitiyor, anlaşması bitiyor, bunu demiş. Silence diye bir güreşçi var. Custom güreşçi bu. Random güreşçi ama biliyorsunuz artık herkese küçük resim koyabildiğiniz çok daha güzel duruyor işte. Enhancement Talent yani Jobber diyebileceğimiz tiplerden bir tanesi bu. 11. haftada bitiyormuş onun da kontra anlaşması. Yalnız daha güzel şeyler var. Daha hoşuma giden, daha ilgi çekici şeyler var. Bunlar hani anlaşmalar bitiyor haberleri.
Bir not düşmüşler buraya. Angelo Dawkins TLC maçlarında gayet iyi. Ya onlar için yetenekli ya, bir yeteneği var. Ondan sonra daha da güzel bir şey var mesela. Walter ileride videonun ilerisinde söyleyecek hani kemeri kaybettim ama hiç mutlu değilim buna, ben kemer maçı istiyorum bulan falan diyor sana. Sen de kabul edebiliyorsun ve etmeyebiliyorsun. Edersen işte morali düzeliyor, etmezsen kızıyor sana falan. Burada kabul etmiş adam, ondan sonra da rematch yapmış Rey Mysterio'ya karşı. Gördüğünüz gibi o yüzden complete diyor, bitirildi diyor. Burada daha önce bahsettiğim bir şey oluyor şimdi. Finn Balor artık adam yormuş yormuş, çok zorlu maçları çıkarmış. <laughs> Finn Balor da burada anlavra söylüyor. Lan embesil seni. Uyardım sana dedim bu o bak yani kaç kere uyardım bu konuda seni. Biz makine değiliz oğlum, biz insanız yani. Git güreşçilerine adam akıllı bak. Kafam kopacak manyak. Ben böyle şeylere gelmem, o yüzden ayağını denk al yazıyor. Ve en altta da Major Decrease to Finn Balor's morale, yani morali çok büyük bir düşüş yaşıyor Finn Balor. Şimdi burada biraz Christina konuşsun bakalım. Christina'yı çok seven bir abonem var bu arada. <laughs> Ona da selam olsun.
Different variations of how you can view your show, because there's the option to simulate an entire show, you can play these matches, but then also one of my favorites is that you can spectate as, yeah, exactly what Lionel did.
Simulate. Oynamak, play. Spectate. Burada çok bir şey dememe gerek yok açıkçası.
You can spectate. <laughs> Let's call out that spectate mode is
Ben o kadar beğenmedim. Bu arada evet, Charlotte gayet, yani o eski trailer'a baktığımızda, birkaç hafta önce çıkan trailer'a baktığımızda ve buraya baktığımızda çok daha iyi.
exclusive to MyGM. So Chris, I want to talk about what this means for the player experience.
Çok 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 daha iyi. Ama şimdi Raquel Gonzalez'e bir maçı olacak.
Obviously, you can play matches, so we really wanted to make sure you were able to do that. Another really cool thing is, I know that maybe you thought that you wouldn't be seeing
Burayı sadece gösteriyorum yani. Tamam, beklediğim yer burasıymış. Birazdan spectate edince nasıl oluyor, neler yapabiliyorsunuz onu gösterecekler de. Çok beğenmedim dediğim gibi. Nedenini de zaten siz görünce bence anlayacaksınız. Ama evet, böyle maçlara siz de karışabiliyorsunuz. Karışmanıza da gerek yok. Sadece de izleyebiliyorsunuz da. Brock Lesnar'ın da böyle biliyorum 2x hızlı ama olsun.
the matches as well. Whether that's one of the ones you pick or one of your created ones, you finally get to see your toughest match.
Tek X hızlı izliyorsanız IGN'in kanalına gidip izleyebilirsiniz. Kardeşim yani.
But Christina, like you're mentioning, spectate, you're gonna be able to do a really good job at basically
Evet. Brock Lesnar gayet iyi. Adam Pearce'le birlikte geliyor. Grafikler gayet hoş. Zaten genel olarak girişleri çok beğendim. Özellikle bu trailer'da gözüme çarptı. Kime karşı güreşiyor yalnız onu hiç çözemedim. Roman Reigns olabilir. Ama hiçbir fikrim yok. Rastgele kalsın bir süperstar da olabilir.
being a production truck and
Okey, devam. Ah, bu.
I don't believe so.
Yani kamera açısı bu abi.
You get to like change the cameras at will.
Patates.
And basically how you think you should run the show, you finally get the chance to run the show that way.
Bu ne abi? Domates. Çok çok garip, çok kötü.
Reason why, I know you want to maybe achieve a 5-star rating out of it.
Dinamik değil, hiç dinamik değil yani.
I know I see I can probably agree with you.
Ben beğenmedim açıkça söylemek gerekirse.
But if you really want to get the highest ratings, you're gonna have to really be good at your
Yani oynanışta kamera hareket ediyor, aksiyonla birlikte coşuyor, moşuyor falan, o tarz bir şey olması lazım. Burada sabit kamera açıları görüyorsunuz. Ben istedim ki hani WWE'yi nasıl izliyorsan abi ona benzer bir tecrübe sunsun. Yok. Dümdüz bu yani ben çok beğenmedim. Yine hiç yoktan iyidir bir. İkincisi de keşke bunu Exhibition'da da yapabilseydik. Ve üçüncüsü de keşke çok çok daha iyi olsaydı bu. Yani beğenmedim dediğim gibi ama hiç yoktan iyidir hani. Az ufak da olsa bir artı bu benim için.
matchups because it's the viewers that are going to give you the ratings at the end anyway.
Buraya biraz daha devam edelim şimdi. Bu arada Money in the Bank gördüğünüz gibi birebir aynı o mini game falan, hiçbir şey değişmemiş.
Burada Triple H'e bir şeyler diyor. Sen de diyorsun ki tamam Triple H'cim, hemen hemen. İşte evet, baktım baktım, ne bakacağım olan umurumda mı, bu tarz cevaplar verebiliyorsun. Yani pek etkilediğini düşünmüyorum Triple H'e ne dediğin. Bir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Ama tabii ki de güreşçilere vereceğin cevaplarda biraz daha dikkatli olman gerekiyor. Triple H bildiğin tutorial çünkü. Mod boyunca Triple H size yardımcı olacak. Bir nevi elinizi tutacak ve sizi doğru yola doğru yönlendirmeye çalışacak.
Match.
Evet, yavaşlatma kararı aldım videoları.
Definitely. So regardless of whether you are playing, spectating, or simulating, after you are completing your you are playing,
<laughs> Videoyu daha doğrusu. Edge ve Silence burada. Bu arada spectate ederken de bu arada bu kamera açısı da çok güzel mesela. Bu kamera açıları böyle olacaksa şikayetimi geri alırım. Bu arada bu Raw arenası da çok güzel, onu da söyleyeyim. NXT vardı ya, NXT'nin arenasında ve hatta aynısı sadece Raw görüntüsüyle. Ondan da bahsetmiş olayım. Hakemini aynı, burada pek bir değişiklik yok. Ama şimdi asıl konuya zaten geliyoruz.
spectating, or simulating, after
Aha da maç bittikten sonra size böyle bir ekran geliyor. Kaç yıldız olduğunu söylüyor.
you are
Ondan sonra da birçok bilgi veriyor. Mesela bu maç çok güzeldi. Fanlar bu maçı beğendi. Bu maç main event maçı olduğu halde atıyorum Jeff Hardy'yi görmeyi beklemiyorlardı. Yani Brock Lesnar görmeyi bekliyorlar. Böyle daha da güçlü bir isimde main eventer görmeyi bekliyorlardı. Yani main event'te Jinder Mahal'ı koymuşsun. Ne yapıyorsun? Ve main event'te Brawler'la Technician vardı. Bu ikinin stili hiç şey yapmadı. Hani birbirine uyuşmadı. Bu tarz bilgiler veriyor.
completing your match
Güzel, hoş. İngilizceniz yoksa geçmiş olsun. Ve bu arada tabii ki de bu bütün maçlar için geçerli. Şovunuz bittiğinde ise bunu görüyorsunuz. Ne kadar para kazanmışsınız veya kaybetmişsiniz. İzleyiciler ne yapmış, kaç kişi izlemiş sizi, artmış mı, azalmış mı? En sağda da show notes var. İşte sosyal medyadan size diss atıyor fanlar veya sevdim diyorlar. Genel olarak yorum yapıyorlar. Bianca Belair var mesela, bak o kısmın en altında. Diyor ki Asuka bugün şanslıydı ama bir dahakine işler çok daha değişik olacak vesaire. Hoş, güzel. Bunlar da random olduğu için hafif böyle bence bayağı komik olaylar da çıkabilir buradan. O da ayrı bir mesele. Şöyle tam olarak gösterelim. Buralara çok girmeyeceğim. Burada her ne yazdığına çok o kadar önemli değil. Sadece görmenizi istedim. Burada durduruyorum çünkü diyor ki işte modun amacı kazanmak. Budur. Kazanmak. Tek amacınız bu. Ve co-op nasıl oluyor? Steam'de biliyorsunuz share play olmaz. Remote play. Remote play var. PlayStation'da share play var. Bunları kullanarak birisiyle beraber oynayabiliyorsunuz. Yani işte arkadaşınızla, kimle olursa olsun. Veya yapay zekaya karşı oynayabiliyorsunuz ama online olarak bağlanamıyorsunuz. Yani remote play veya share play gibi bir şey kullanmanız gerekiyor. Xbox'ta ne var bilmiyorum. Böyle bir şey yoksa ama geçmiş olsun Xbox'takilere. Sıkıntı değil benim için. Remote play bence gayet güzel çalışan bir şey zaten. Share play de gayet iyiydi diye hatırlıyorum. Ve bu mod için de bence yeterli zaten. Hatta Remote Play o kadar iyi çalışıyor ki büyük ihtimalle böyle birebir maç atsan falan karşındakiyle olur. Sıkıntı yaşamazsın diye düşünüyorum. Tabii iki kişinin de internetinin iyi olması gerekiyor tabii. Öyle bir durum var. Tabii onun dışında başka yolu var tabii ki de, gelirsin arkadaşını yanına alırsın, gerçek hayatta yanına oturur oynarsınız. O da olur yani. Neyse işte her 5. haftada bir pay-per-view var. Bu gösterdikleri Backlash görebildiğiniz gibi.
Extreme Rules.
Extreme Rules vesaire diyor. İşte Royal Rumble, WrestleMania'ya kadar gidiyor bu. Bir yıllık, dediğim gibi bu mod bir yıllık sürüyor. Sonra tekrar tekrar oynayabiliyorsunuzdur da o ayrı bir mesele. Burada da bir upgrade aldı mesela. Gorilla Crew aldı. 10.000 dolarmış parası. Bütçe şeyi nedir o masrafı? Show kalitesine artı 6 ekliyor. Burada da işte bir objektif var. İki tane özel maç yap veya işte maça karışma ayarla falan filan. Altında da Gorilla Crew ne alaka? Hani ne işe yarıyor? Şovun düzgünce işlemesine yarıyor. Yani güreşçileri hazırlıyor, her şeyi zamanlamasını tamamlıyor falan böyle. Şu saniyede şu mu olacak? Gorilla Crew'ünüz varsa eğer oluyor o. Diğer türlü biraz daha sıkıntı. İşte burası da arkadaşlar WrestleMania ekranı. SmackDown'ın General Manager'ın şeyinden görüyoruz, açısından görüyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane maç var. Açılış, mid card, mid card, mid card. Sonra da 5. ve son maçımız main event. 4 tane de promo var. WrestleMania'da o kadar promo var mı bilmiyorum ama kesinlikle Stone Cold'la alakalı. Yani Stone Cold Rock'ı koyarım. John Cena'ya koyarım mesela bu promolara. Öyle bir şey yaparım yani tıpkı WWE'de gördüğümüz gibi. Lan bak bu da çok ilginç olur. Gerçekten çok yaratıcı fikirler var. Tıpkı WWE'nin booklayacağı gibi şovları booklasak acaba bu oyun bize kaç puan verir? Başarılı olabilir miyiz? Bence başarılı olamayız, biliyor musunuz? WWE kadar kötü booklasak. Bayağı büyük diss olur yalnız WWE'ye. Bunu bir denemek lazım. Burada yine bir güreşçi sizle konuşuyor. Alexa Bliss diyor ki Adam Pearce'e işte daha güzel efekt paketleri alalım artık ya. Bizi daha güzel sunsun. Starımız iyice yansın. Yani yıldızımız iyice parlasın. Bunu kabul etmeme şansınız var, kabul etme şansınız var. Burada kabul ediyor. Diyor ki hani bunun için çok heyecanlıyım. Öyle demiyor tam olarak, işte fanların bakalım tepkisini çok merak ediyorum. Tadında bir şey diyor. Ufak bir de morali artıyor. Alexa Bliss. Bak bundan da bahsetmiştim. Walter burada sövüyor işte. Geçen hafta şampiyonluğumu kaybetmemden hiç hoşnut değilim. Eski bir şampiyon olarak rematch clause'umu ortaya koyuyorum. Mysterio'ya karşı kemer maçı istiyorum. Benden önce de kimseye kemer maçı vermezsen iyi olur. Burada diyoruz ki olmaz Walter, hadi lan oradan, veya olur tamam. Aynı muhabbet, morali hafif artıyor. Walter da ne diyor merak ediyorsanız güzel. Beni çok fazla bekletme. Yani şimdiden özledim şu omzumda, daha doğrusu belimde o kemerin hissini. Söyleyeceklerim, diyeceklerim bu kadar. Bu videoda hani gösterilen en önemli şeyleri size şu an aktarmış oldum. Bir iki şey dışında Mace bu arada videoda bir yerde ismi yazıyor, onu söyleyeyim. Confirmed yani Nia Jax, Walter, işte Karrion Kross'u görmüştük daha önce, bu videoda görmesek de. Mace confirmed'sa abi T-Bar %100 confirmed'dir, %200 confirmed'dir hatta. T-Bar kim oluyor? Eski adıyla Dominik Dijakovic. Direkt zaten maskesini falan çıkarabiliyorsam bu adamın çıkaracağım. Yüzündeki boyayı sileceğim, Dominik Dijakovic'e çevireceğim. <laughs> Yani hiç kaçarı yok. Zaten daha güncel halleri büyük ihtimalle böyle gözüküyor. Dediğim gibi Isaiah Swerve Scott var. O yüzden Keith Lee'nin oyunda olması falan da bayağı muhtemel. Samoa Joe'nun da oyunda olması muhtemel. Henüz görmediğimiz bu sondaki saydığım isim, henüz görmediğim isimler de yani bence hiç şaşırmayın. 2K22'nin gerçekten çok güzel bir marketingi var. Yani bu Beklediğimden çok daha iyi. Gerçekten gösteriyorlar bir şeyler. Sırada IGN First muhabbeti var ki genelde IGN First'te büyük bir şeyler yaparlar bunun için. Adam akıllı 2-3 şey gösteriyorlar en azından. Oyunun çıkmasına 20-25 arasında bir gün sayısı kaldı, onu söyleyeyim. Çok az kaldı yani. Dediğim gibi hiç olmadıkları kadar aktifler yani. 2K15'te bile, 2K14'te bile bu kadar aktif değildi reisler. Ben hala mükemmel bir oyunun geldiğini düşünmüyorum. Siz de öyle düşünmeyin sakın zaten. Ama 2K20'den sonra temiz bir hava gibi gelecek bu oyun. En azından ben öyle düşünüyorum. Güzel bir sene geçireceğimize inanıyorum yani. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoya like atın, bana gerçekten yardımcı oluyor. O kadar. Abone olun bir de istiyorsanız tabii. Çünkü 2K22 çıktığında ahanda bu kanaldan sorulacak. Hafif coşacağız, hafif eğleneceğiz. Siz de burada olursanız o sırada güzel olur yani. Hadi kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.